Merhaba, Sevimle Tariflere hoş geldiniz. Bugün sizinle dışı kıyır, içi yumuşacık, nefis bir lorlu poğaça yapıyoruz. Yapımı çok kolay, sonucu garanti. Çay saatlerine de kahvaltıya da çok yakışıyor. Hazırsanız hemen başlayalım. Karıştırma kabına yüz yirmi beş gram eritilmiş ve ılıtılmış tereyağını alıyorum. bir çay bardağı sıvı yağ, bir su bardağı oda sıcaklığındaki yoğurt, iki adet yumurta, yumurtalardan birinin sarısını üzeri için ayırıyorum. Ardından bir yemek kaşığı sirke, bir tatlı kaşığı tuz, bir yemek kaşığı şeker ve iki paket kabartma tozunu ekliyorum. Tüm malzemeleri çırpıcıyla güzelce karıştırıyorum. Şimdi unu azar azar ekliyorum. Ele yapışmayan, yumuşak kıvamlı bir hamur elde edene kadar yoğuruyorum. Yumuşak, ele yapışmayan hamurumuz hazır. Artık bezeler oluşturabiliriz. Açması da çok kolay olacak. Hamuru tezgah üzerine alıyorum. Ortadan ikiye bölüyorum. Ardından her bir parçayı rulo haline getiriyorum. Ve eşit olacak şekilde yirmi dört parçaya bölüyorum. Bu parçaları da içe doğru toparlayıp yuvarlayarak bezeler haline getiriyorum. Bezelerden birini tezgaha alıyorum ve elimle yuvarlak şekilde açıyorum. Ortasına bir tatlı kaşığı lor peyniri koyuyorum. Kenarlarını ortada topluyorum. Güzelce birleştirip düzeltiyorum. Tarifimi beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Deneyenler olursa yorumlarda buluşalım. Şimdi bir yumurta sarısı ve yarım çay bardağı sütü çırpıcıyla karıştırıyorum. Poğaçaları birleştirme yeri altta kalacak şekilde önce yumurtalı sütlü karışımı buluyorum. Ardından susama batırıyorum. Aynı işlemi diğer bezeler için de tekrarlıyorum.
Hazırladığım poğaçaları yağlı kağıt serili fırın tepsisine diziyorum. Tepsiye dizdikten sonra keskin bir bıçakla poğaçaların ortasından hafifçe çizik atıyorum. Poğaçalarımı önceden ısıtılmış yüz yetmiş beş derece fırında yaklaşık yirmi beş dakika üzerleri nar gibi kızarana kadar pişiriyorum. Her fırın farklı olduğu için süreyi kendi fırınınıza göre ayarlayabilirsiniz. Deneyen herkese şimdiden afiyet olsun. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere, hoşça kalın.